Eğitimhane'den herkese merhabalar. on birinci sınıflar matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı soru çözümleri yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Hepinize şimdiden başarılar diliyoruz. Birinci sorumuz çemberle uzunlukla ilgili bir sorumuz var. Şekildeki C T O merkezi çembere T noktasında teğet. Dikliği görüyorsunuz, A C C T dikmiş. Buna göre çemberin yarıçapı kaçtır diyor. Şimdi burada B C dört santimetre, T C ise arkadaşlar sekiz santimetre olarak verilmiş. Ne yapalım? Şöyle yarıçapımızı çizelim. Biliyorsunuz yarıçap T T değme noktasında diktir. Ayrıca tam orta noktadan çizdiğimiz zaman zaten kirişi dik keserdi. Şimdi burada bir dikdörtgen oluştu. Dolayısıyla karşıya da sekiz yazabilirim. Şu şekilde yine bir dikdörtgen oluşturalım. Küçük bir dikdörtgen. Karşıya da dört yazabilirim o zaman. Şimdi O T yarıçaptı. O zaman şurası R eksi dört. Dolayısıyla şurası da R eksi dört olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşitti. Şimdi O B'yi çizdiğim vakit burası da yarıçap olduğu için buraya R diyorum. Şimdi dik üçgende biliyorsunuz en önemli teoremimiz Pisagor teoremiydi. Burada bir Pisagor teoremi yapalım. Yani R kare eşittir R eksi dördün karesi artı sekizin karesi yapacağız. Açılımları yapalım. R kare eksi sekiz R artı on altı artı altmış dört. Buradan R kareler karşılıklı gitti. Eksi sekiz R sol tarafa alıyorum. sekiz R eşittir seksen. Her tarafı sekize bölersek R on çıkar. Yani yarıçapı bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruya şöyle bir göz gezdirelim. Çemberde açıyla ilgili bir sorumuz var burada da. O merkezli çember A D ve D C kirişleri birbirine eşit. C O B açısı yirmi derece. Yukarıda verilenlere göre D A B X kaç derecedir? Şimdi yirmi derece merkez açı olduğu için C B yayı yirmi derecelik bir açı olmuş olacak. Şimdi eşit kirişler eşit yayları gördüğü için A D yayına ben alfa dersem D C yayı da alfa olacak. Şimdi dikkat ederseniz şu çemberin yarısı. Çemberin yarısı olduğu için bu yayların toplamı yani iki alfa artı yirmi eşittir yüz seksen yazacağız. Buradan iki alfa eşittir yüz altmış, ikiye bölelim, alfa eşittir seksen derece. X'in gördüğü yay ise gördüğünüz gibi şurada D B yayı. Gördüğü yayların toplamının yarısıydı. Şimdi alfayı görüyor, yani sekseni bir de yirmiyi görüyor. Bunların toplamının yarısını alırsak yüz bölü ikiden elli derece çıkmış olur.
Gelelim üçüncü soruya. Yine çemberde açıyla ilgili bir sorumuz var. Mutlaka çemberli açıyla ilgili iki tane en azından soru gelecektir karşınıza. O merkezi çemberde kırk beş derece ve elli dört dereceyi vermiş zaten şekil üzerinde. Buna göre A açısı yani alfa kaç derecedir diye soruluyor bize. Burada şunu yapalım. O ile C'yi birleştirelim. Bu çizdiğim çizgi yarıçap olduğu için şu üç çizgi işaretlediğim üç çizgi de birbirine eşit. Hepsi birer yarıçap. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Şuraya kırk beş derece yazdım. kırk beş kırk beş doksan. Dolayısıyla şu açımız doksan dereceli yani dik açı oldu. Aynı şekilde burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Şuraya da elli dört derece yazabilirsiniz. elli dört, elli dört, yüz sekiz. yüz seksenden çıkar. Şurası yetmiş iki derece. Şimdi yetmiş iki, doksan daha yüz altmış iki. Dolayısıyla B D yayı yüz altmış iki derecelik bir açı olmuş oldu. Alfa çevre açı olduğu için gördüğü yayın yarısı yani yüz altmış ikinin yarısı seksen bir derece olacak. Gelelim dördüncü soruya. Yine çemberde açıyla ilgili bir örneğimiz var. Şekildeki O merkezi çemberde P A A noktasında teğet, P D B noktasında teğetmiş. Şimdi yetmiş iki derece ve elli dört derece zaten şekil üzerinde verilmiş. Buna göre A B C yani alfa kaç derecedir diyor bize. Yapmamız gereken ilk şu. elli dört derece gördüğü B C yayı iki katını alırsak yüz sekiz derece olacak. Alfa'nın gördüğü A C yayı o zaman çevre açı olduğu için yine iki alfa yazabilirim. Ee, burada A B yayı kaldı. A B yayına da işte x diyelim. Şöyle yapalım. Bu bütün e, çemberin açılarının toplamı üç yüz altmış dereceydi biliyorsunuz. O zaman x artı iki alfa artı yüz sekiz eşittir yüz seksen yazalım. Pardon, üç yüz altmış yazalım. X artı iki alfa üç yüz altmıştan yüz sekizi çıkarırsak iki yüz elli iki derece. Bunu bulduk. Bir de burada yetmiş iki derecelik bir dış açı var. Dış açı gördüğü yayların farkının yarısıydı. Şimdi gördüğü yay bu tarafta iki x, iki alfa artı yüz sekiz eksi bu tarafta x'i görüyor. Eksi x bölü iki yetmiş iki yazacağız. İçler dışarı yapalım burada. iki alfa artı yüz sekiz eksi x eşittir yüz kırk dört. yüz sekizi karşıya atınca iki alfa eksi x eşittir yüz kırk dörtten yüz sekizi çıkar otuz altı derece. Şimdi şu bulduğumu da bunun altına yazalım. Yani şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
X artı iki alfa eşittir iki yüz elli iki idi. Alt alta toplayalım. X'ler gitti. Buradan dört alfa eşittir iki yüz seksen altı derece oldu. iki yüz seksen altıyı dörde bölelim bir köşede. Şu kalemin azizliğine uğruyoruz arada bir. Evet, bölelim. iki yüz seksen altı bölü dört. yedi kere var. Aa, düzeltiyorum. Burası iki yüz seksen sekiz yapıyor. iki yüz seksen sekizi dörde bölüm. yedi kere dört yirmi sekiz. sekiz arttı. iki kere var. O zaman cevap yetmiş iki derece olacak. Geldik beşinci soruya. beşinci soruya şöyle bir bakalım. A B C dik üçgen B D çaplı yarım çemberde E noktasında T, A E üç santimetre birim, E C beş birim olduğuna göre B C kaç birimdir diyor bize arkadaşlar. Şimdi burada çemberin merkezi şurası olsun. O noktası. Biliyorsunuz her zaman T T dik çizeceksiniz. T T dik çizdik. Bu bizim yarıçapımız biliyorsunuz. Bakın A B ile O E paralel oldu. Çünkü aynı doğruyu dik kesiyorlar. Dolayısıyla geçen seneden hatırlayın. Şurası üç birim, burası beş birim ise karşıları da bunun katları olacak. Yani üçün karşısı şurası. Diyelim ki burası üç A ise şurası da beş A olacak. Şimdi bu bizim üç A yarıçap olduğu için şuraya da üç A yazabilirim. O zaman buraya iki A kalacak. Şimdi kuvvet uyguluyoruz. Teğetten kuvvet uyguluyoruz. beşin karesi eşittir iki A çarpı hepsi. Yani iki A çarpı sekiz A yapacağız. Buradan on altı A kare eşittir yirmi beş. A kare eşittir yirmi beş bölü on altı. Buradan A eşittir beş bölü dört çıkıyor. Bize neyi soruyordu? B C'yi soruyordu arkadaşlar. B C sekiz A'ydı. O zaman sekiz çarpı beş bölü dört, kırk bölü dörtten cevap on birim olacak. Gelelim altıncı soruya.
Evet, çemberde e, teğetlerle ilgili bir sorumuz var. P A, P B ve C D O merkezi çembere sırasıyla A, B, T noktalarında teğet, C T bir birim, T D dört birim, P D on iki birim olduğuna göre X kaç birimdir? Şimdi aynı noktadan çizilen teğetler birbirine eşittir. O zaman C T bir ise C A da bir olur. Aynı noktadan teğetler çizilen teğetler eşittir. D T bir, dört birim ise D B de dört birim olur. Şimdi P noktasından çizilen teğetler var. Buradan P B on altı. O zaman burası da on altı olmalı. P A da on altı olmalı. Yani x artı bir eşittir on altı. X eşittir on beş birim olacak. Evet, bu tür bir soru mutlaka karşınıza gelir. Ee, kolay ama aklınıza gelirse tabii bu özellik. Geldik yedinci soruya. Şekilde O iki merkezi çember, O bir merkezi çember, yarım çembere C ve D noktalarında teğettir. O bir merkezli çemberin yarıçapı dört birim ve B C üç, bir birim olduğuna göre O iki merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir diyor bize arkadaşlar. Şimdi burası O bir dört birimdi. O zaman şuraya üç birim yazalım. O bir merkezi çemberin yarıçapı çünkü dört birimdi. O bir ile O ikiyi birleştiriyorum. Şuradan T T değme noktasında dik çizdim. Şimdi burası R biliyorsunuz. Buradan buraya da arkadaşlar şurası da R olacak. Benim O birimin yarıçapı dört birimdi. Şurası dört. O zaman şurası dört eksi R olur. Değil mi? Şimdi buradan bir dik üçgenimiz var. Hemen buradan bir Pisagor yapalım. Yani R kare artı üçün karesi eşittir dört eksi R'nin karesine. Gerekli açılımları yapıyoruz. R kare artı dokuz eşittir on altı eksi sekiz R artı R kare. R kareler gitti. sekiz R'yi sol tarafa alalım. Burası sekiz R. dokuz da karşıya alıyorum. Eşittir yedi. R ne oluyor arkadaşlar? yedi bölü sekiz. O iki merkezli çemberin yarıçapını bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim sekizinci soruya. Eşitsizliklerle ilgili bir sorumuz var. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesindeki x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor burada bize arkadaşlar. Şu ifade dikkat ederseniz x eksi ikinin parantez karesi büyüktür sıfır. O zaman bu ifadenin kökü x eşittir iki ve çift katlı kök bu. Unutmayalım. Şurayı da çarpanlarına ayıralım. Yani x kare eksi beş x eksi on dört küçüktür sıfırdı. Hemen çarpanlarını ayıralım.
Eksi yediye iki, x eşittir iki çıkıyor, eksi iki çıkıyor, bir de x eşittir yedi çıkıyor. Hemen tablosunu yapalım. Köklerimiz eksi iki, iki ve yedi. Şuna birinci denklem diyorum. Şuna ikinci denklem diyorum. Alt alta iki tane tablo yapacağımız için bu şekilde arkadaşlar numaralandırırsanız daha rahat çözersiniz. Evet, birinci denklemin kökü zaten iki idi. Bu çift katlı olduğu için buraya kadar çift kat yapıyoruz. İkinci denklemin kökleri eksi iki ve yedi. İki denklemde artı olduğu için her ikisinde de artıyla başlıyoruz. Artı, artı, artı çift katlı olduğu için değişmiyor. Sonra ikinci denklemin kökleri e, yedi ve eksi iki idi. Artıyla başlıyorduk. Kökte işaret değiştirdik. Artı. Şimdi şurası çift kat olduğu için sağında ve solunda işaret aynı oldu. Kafanıza takılıyorsa bunu da açıklayalım. Şimdi birinci denklem büyüktür sıfır zaten artılar. Şuralar. Hepsi. iki hariç. iki alamıyoruz çünkü eşittir yok. İkinci denklem küçüktür sıfır yani şuralar. Evet, bu denklemin çözümü o zaman şurası oldu. Yani eksi ikiden yediye kadar ikiyi çıkarıyoruz. Tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Alalım. O zaman eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altıya kadar. ikiyi almıyoruz. ikiyi sildik. Eksi bir artı bir yok etti. Toplayalım buradaki sayıları arkadaşlar. Ne yaptı? on sekiz yapıyor. Geldik dokuzuncu soruya. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerleri kaç tanedir diyor bize. Şimdi bu denklemleri sıfırlayan e, kökleri bulacağız. Bir kere burayı sıfır yapan bir değer yok. Buradan bir kök gelmez. Yanılmayın yani. X kare eksi on altı, x kare eksi on altı. O zaman x kare eşittir on altı. Buradan x eşittir dört ve x eşittir eksi dört gelir. Aşağıdan sıfıra eşit derseniz x eşittir dört gelecek. Evet, üç tane buradan, bir de bu. O zaman x eşittir dört çift katlı oldu. Not alalım. Bir de buradan sıfıra eşitlersek x eşittir eksi üç gelecek. Hemen tablosunu yapalım. üç tane kökümüz var. Eksi dört, eksi üç ve dört. dört çift katlı. Payın kökleri arkadaşlar artı dört, eksi dört. Eksi dördü alıyoruz.
Paydanın köklerini almadığımız için bunların noktanın içini doldurmuyoruz. Şimdi bakalım. X kare artı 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 hepsi artı olduğu için artı ile başlıyoruz. Artı çift katlı da değişmiyor. Artı tek katlı da değişiyoruz. Bu şekilde. Sonra küçüktür sıfır olduğu için çözüm şurası. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değeri kaç tanedir? Şimdi eksi dördü alabiliriz. Zaten başka da yok. O zaman bir tane. Geldik onuncu soruya. onuncu soruya şöyle bir bakalım. Evet, onuncu soru üç boyutlu cisimlerle ilgili bir sorumuz var. Taban çevresi on altı pi ve ana doğrusunun uzunluğu on santimetre olan dik koninin hacmi kaç santimetre, pi santimetre küptür diyor. Şimdi koninin şeklini çizelim şu şekilde önce. Çizdik. Ana doğrumuz on santimetre, yani şu yanlar on santimetre. Taban çevresi on altı pi'ymiş. O zaman iki pi r yapalım. Taban çevremiz iki pi r eşittir on altı pi. Pi'ler gitti. ikiye bölersek R'yi sekiz buluruz. Demek ki bu koninin yarıçapı, taban yarıçapı sekiz santimetre. Buradan yüksekliği çiziyoruz. Hemen ortadan çizdik. Zaten altı, sekiz, on üçgeni çıktığı için buradan yüksekliğimiz altı oldu. Hacmi nasıl bulunur? Hacmin formülünü de yazalım. Tabanın e, alanı çarpı yükseklik. Şimdi taban alanımız pi çarpı sekizin karesi. Yüksekliğimiz de altı idi. O zaman altmış dört kere altı. altmış dört ile altıyı çarpalım. Ne yapıyor? altı kere dört yirmi dört. Elde var iki. altı kere otuz altı üç yüz seksen dört oluyor. O zaman cevabımız üç yüz seksen dört pi santimetre küp olacak. Evet, geldik on birinci soruya. Şekildeki dik silindirde O üst tabanın merkezidir. O E kök otuz dört. Şurası kök otuz dört santimetre. O A üç santimetre, yani şurası. Yukarıdaki verilenlere göre silindirin yanal alanı kaç santimetredir diyor bize arkadaşlar. Şimdi yanal alanı bulmak için burada yapmanız gereken yüksekliği bulmak, ana yüksekliği bulmak burada. Ana yüksekliği de şu şekilde bulabiliriz. Zaten e, bu merkezden herhangi bir kenara doğru çizildiği için şunu da çizebiliriz. Burası da mavi çizgide kök otuz dört olacak. Biz buraya h diyelim. Pisagor yapalım hemen burada şurada. H kare artı üçün karesi eşittir kök otuz dördün karesine. Yani h kare artı dokuz eşittir otuz dört. Buradan h kare eşittir yirmi beş oluyor. O zaman h beş olur biliyorsunuz. Silindirin yanal alanı nedir? Yanal alanını açarsak, bakın şekli gözünüzde canlandırmanız için açıyorum. Şu şekilde.
Şurası beş beş oldu değil mi? Şurası da tabanın çevresi kadar, yani iki pi r kadar. R yerine de üç yazıyoruz. Zaten yarıçapımız üçtü. altı pi oldu. Evet, bu bir dikdörtgen zaten. Ee, yanal alan arkadaşlar kısa kenar çarpı uzun kenar yapacağız dikdörtgende. beş çarpı altı bir, cevabımız otuz pi santimetre kare olacak. Evet, geldik on ikinci soruya. Bu sorunun çözümünü size bırakıyorum. En iyi yorumlarda çözümü yapanı sabitleyeceğiz. Oradan çöz-, hem çözümüne bakabilirsiniz hem de cevabına bakmış olursunuz. Tekrar tekrar hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.